Merhabalar, bu sabah saatlerinde bazı Arapça yayın yapan haber siteleri SDG ile ilgili birkaç takım iddiada bulundu. Sonra bu iddialar hızlı bir şekilde saatler içerisinde yayıldı. Sonra bir baktım Arap dünyasında hani ünlü olan Şarku'l Avsat gazetesi de bu iddiaları haberleştirmiş. Şimdi Şarku'l Avsat özetle SDG içerisinde firar olduğunu söylüyor. Ve haberin devamında da Suriyeli yerel kaynaklar Haseke'nin kuzeyindeki Tel Tamer ekseninde onlarca SDG mensubunun tüm teçhizatlarıyla birlikte Suriye ordu güçlerinin bulunduğu Rasulayn bölgesine girdiğini ve Suriye'nin doğusundaki El Mayadin'e doğru başka firarlar olduğunu da bildirdi deniliyor. Yine haberin devamında bunun sonucunda SDG Tel Tamer kentindeki bazı askeri komutanlara karşı ihmalkarlık ya da askerlerin kaçışını kolaylaştırma suçlarından soruşturma başlatmak üzere bir gözaltı operasyonu da başlattı deniliyor. Bakın haberin devamı daha da ilginç ki ilginçleşecek. Bazı detayları da aktaracağım sizlere. Şimdi Rasulayn kentinde bilgi sahibi bir kaynak firar edenlerin daha önce SDG tarafından zorla silah altına alınmak üzere geri çekilen Arap aşiret mensupları olduğunu söyledi diyor. Ve Şarku'l Avsat firarların cumartesi akşamı tespit edildiğini ve firar edenlerin Resulayn'daki Hamza Tümeni'nin askeri akademisinde olduğu öğrenildi diyor. Ve öte yandan 8 Arap SDG savaşçısının firar ederek Suriye'nin doğusundaki Deyrizor'un El Mayadin kentine geçtiği bildirildi deniliyor. Ve bölgedeki kaynaklar firar edenlerin Deyrizor'un Eşşedadi beldesinden olduğunu söyledi diyor. Ve bu SDG üyelerinin ilk firarı değil, firarlar birkaç yıldır devam ediyor. Bilgi sahibi bir kaynağa göre aradaki fark bu kez sayının daha fazla olması deniliyor. Şimdi Şarku'l Avsat'ın sitesinde işte kaynak gösterdiği aslında bir videoda gördüm. O videoyu tarattığımda da Facebook'ta, ya daha doğrusu bir Facebook sayfası olduğunu gördüm ve video 8 saniye karanlık bir noktadan aslında sadece bir kamyonetin geçtiği görülüyor. Ve tamamen bu iddiayı ilk dile getiren dediğim gibi bir Facebook sayfası. Arapça yayın yapan bir Facebook sayfası. Şarku'l Avsat bu iddialar yayılınca böyle Suriye'deki yerel kaynaklara dayandırarak haberi bu şekilde yazmış. Şimdi haberin devamında da şöyle deniliyor. Cumartesiyi pazara bağlayan gece hükümet güçlerinin kontrolündeki El Mayadin şehrinin mahallelerine roket mermileri düşerken bölgedeki kaynaklar mermilerin SDG'nin kontrolündeki bölgelerden atıldığını bildirdi. Aktivistler bombardımanı SDG savaşçılarının El Mayadin'e sığınmasına bir tepki olarak değerlendirdi diyor.
Haberin devamını aktarıyorum. Esad rejimi ve İranlı milislerin çekilmesinden bu yana El Mayadin'e hedef alan ilk bombardıman olan bu olayda mermiler pazar yerinin yakınına düştü ve bombardıman sonrası herhangi bir yaralanma rapor edilmedi diyor. Ve medya sayfaları dediğim o Facebook sayfasından bahsediyor. Medya sayfaları ve aktivist hesapların Deir ez-Zor'un doğu kırsalındaki El Mayadin şehrine atılan iki merminin etkilerini gösteren video ve fotoğraflar paylaşması ve mermilerin SDG'nin kontrolündeki bölgelerden atıldığının belirtilmesi üzerine SDG diyor Deir ez-Zor'un doğusundaki Fırat Nehri'nin batı yakasına roket mermisi atılmasının sorumluluğunu reddetti deniliyor. Şimdi şey var. Döndüm SDG'nin hani sayfasına bakmaya çalıştım. Var mı buna ilişkin bir açıklama diye. Şimdi yani Deir ez-Zor'un doğu kırsalındaki El Mayadin'e atılan hani iki roket mermisine ilişkin SDG yapmış olduğu açıklamada diyor ki güçlerimizin kontrolündeki bölgelere atfedilen Deir ez-Zor'daki El Mayadin kentine top mermisi düştüğü haberlerini yalanlıyoruz. Güçlerimizin bunlarla hiçbir ilgisi yoktur. Güçlerimiz son olayları araştırıyor deniliyor. Yani bu da SDG'nin yapmış olduğu açıklama. Şimdi dediğim gibi bakın tekrar vurguluyorum. Yani Şarkul Avsat'ın da değindiği ve kaynak gösterdiği yer bir Facebook sayfasının yapmış olduğu paylaşım. Bunu inatla bakın vurguluyorum. Ama dediğim gibi yani sabah saatlerinde ben bu iddiaları ilk gördüğümde dedim ki aha tamam. Yani bu iddialar çok hızlı bir şekilde yayılacak. Ve aynı zamanda bu ve buna benzer iddialarla ilgili Şam'ın da bir açıklaması vardı hatırlarsanız. Geçtiğimiz ay özellikle Şubat ayının son haftasında hani neden Abdi ile Şara arasında anlaşma imzalanmadan önce işte açıklamalar yapılmıyor diye orada bazı gazetecilerin televizyon ekranlarında tepkileri vardı. Çıkıp Şam hükümeti yani geçici hükümet şunu söylemişti. İşte bu süreci baltalamaya çalışmak isteyenler var. Haliyle nihai bir sonuca varmadan hani müzakerelerin tüm detayları açıklanmayacak deniliyordu. Yani bu kapsamda bir açıklama yapılmıştı. Sanırım yani bu tür haberler ve bu tür gelişmelerden bahsediliyordu. Dediğim gibi yani bu iddiaların bir astarı ve şeyi de yok. Ben araştırdığımda en azından yoktu. Şimdi Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de bir video yayınladı ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Lazkiye ve Tartus'ta katliamdan kaçarak Hmeymim üssü yakınlarındaki bölgelere sığınan ve çadırlarda yaşayan Alevileri görüyorsunuz dedi. Ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Alevilerin toplu infazlarının tekrarlanmasından korktukları için geri dönmeyi de reddettiklerini açıklıyor.
Yani şu anda bu insanlar çadırlarda yaşıyor Hmeymim hava üssüne yakın bir noktada ve geri dönmeyi de reddediyorlar. Çünkü öldürülmekten korkuyorlar diyor Suriye İnsan Hakları Gözlemevi geçmiş olduğu haberde. Tabii aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin de başkanının bir açıklaması var. Şimdi Rami Abdurrahman, Suriye kıyıları hakkında elimde çok bilgi var. Ancak Suriye'nin ulusal birliğini korumak adına bunları yayınlamıyorum dedi. İhlalleri kontrol altına almaya çalışmak için liderlikle birlikte çalışıyoruz. Yani Ahmet Şara ile Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin başkanı müdürü Rami Abdurrahman beraber çalışıyoruz diyor. Ancak bu ihlaller hala devam ediyor. Bu ayın başından bu yana Alevilere karşı mezhepsel temelde işlenen 34 cinayeti daha belgeledik diyor. Ki yani şunu da söyleyeyim, uluslararası bir aslında rapora karşılık da Ahmet Şara'nın bir cevabı vardı ve ihlallerin yaşandığını, Alevilere yönelik aslında gerçekleşen bu durumu da kabul ettiğini bir kez daha da ifade etmek gerekiyor. Ve bu soruşturmada sürüyor bizzat Ahmet Şara'nın imzasıyla. Şimdi Arabistan'da, Suudi Arabistan daha doğrusu, Suudi Arabistan'la ilgili bir iddia var. Suudi Arabistan'ın Suriye'nin Dünya Bankası'na olan 15 milyon dolarlık borcunu ödeyeceği iddia ediliyor. Şimdi buna ilişkin hani neden önemli diye soracak olursanız, şimdi Reuters'ın haberine göre bu adım Suriye'nin yeniden inşası ve kamu sektörünün desteklenmesi için yeni hibelerin yolunu açabilir deniliyor. Yani özetle bu para ödendikten sonra Suriye yeni krediler alabilecek. Haliyle bu noktada da Suudi Arabistan devreye girmiş durumda deniliyor. Ayrıca bugün de Ahmet Şara Katar'da, dün Şam'da Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Lübnan Başbakanı ile görüşmüştü. Bugün de Şam hükümetinin geçici lideri Ahmet Şara, Katar Emiri Temim bin Hamed Ali Sani ile bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşme sonrası henüz taraflardan bir açıklama gelmedi. Memleketin gündemiyle de ilgili de çok çarpıcı bir detay var. İlk kez bir yetkili, resmi bir yetkili PKK, YPG demedi. Onun yerine SDG dedi. SDG dedi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler yapmış olduğu açıklamada yeni Suriye hükümeti ile SDG arasındaki mütabakat sürecini dikkatle izliyoruz dedi.
Değerli silah arkadaşlarım, yeni Suriye hükümeti ile SDG arasında varılan mutabakat kapsamında belirli bölgelerdeki çekilme ve devir süreci dikkatle izlenmektedir. Bu noktada Türkiye'nin beklentileri ve çekinceleri muhataplara açık bir şekilde iletilmiştir. Bu vesileyle terörle mücadele konusuna da değinmek istiyorum.
PKK terör örgütünün temelsiz ve sonuçsuz heveslerinin aklı selim bir inisiyatifin perspektifine evrilen süreci hassasiyetle takip ediyoruz. Devletin adil ve müşfik eline teslim edilen bu yaklaşım tabii ki en içten ve samimi bir şekilde desteklenecektir. Sahadakiler dahil bunun yansımalarını bizzat izlemektedirler. Son dönemde teslim olup yaptıkları açıklama ve yaklaşımlarla sahanın geleceğini şekillendiren elemanlarının da ifadelerinde bu durumun yansımaları izlenmektedir.
Şimdi şey var artık, yani YPG, PKK gitti, bu ifade de kullanılmıyor. İlk kez Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler SDG dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da aslında geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu yazılı açıklamada SDG demişti ama tabii Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in kameralar karşısında SDG demesi haliyle medyanın da dikkatini çekti. Bugün DEM Parti'nin eş genel başkanlarından Tülay Hatimoğulları da partisinin grup toplantısının ardından Adalet Bakanlığı'yla, yani Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la yapılacak görüşmeye ilişkin sorulan sorulara cevap verdi. Ve görüşmede örgütün silah bırakması koşullarını sağlama gerekçesiyle infaz düzenlemesi gibi kanuni değişiklikleri görüşeceklerini açıkladı Tülay Hatimoğulları.
5 Mayıs'ta PKK'nın kongresini toplayarak kendini fesih kararı alacağı iddiası var. Nasıl değerlendirirsiniz? Doğru mudur bu iddia? Böyle bir Mayıs'ta böyle bir tarih belli midir fesih için?
PKK'nın Fesih Kongresi ile ilgili tarihe ilişkin bizde herhangi bir bilgi mevcut değil. Ancak bu sürecin bazı yasal adımların ve somut adımların atılmasıyla birlikte karşılıklı bir şekilde Fesih Kongresi'nin gelişeceğine, yapılacağına dair bir genel bilgi var. Ama onun dışında tarihe ilişkin olarak bizde bir bilgi yok.
Efendim Cemil Bayık da bir açıklama yapmış. Bunun olabilmesi için somut koşulları işaret etmiş. Örneğin Adalet Bakanlığı ile yapacağınız görüşme çerçevesinde olası bir infaz değişikliği, olası bir terörle mücadele kanunu değişikliği ve hatta umut hakkının yeniden gündeme gelmesi gibi hangi başlıklar olacak? Biraz bize somutlaştırır mısınız?
Adalet Bakanlığı'yla yapılacak olan görüşmede elbette bahsini ettiğiniz konular da gündeme gelecek. Burada bu görüşmenin ana fikri Türkiye'de demokratikleşmeyle ilgili elbette belli başlı adımların atılması çok önemli. Bunun için biraz önceki konuşmamda da, grup konuşmasında da ifade etmiştim. Başta hasta tutsaklar olmak üzere, infazları keyfe keder yakılmış olan mahpuslar olmak üzere bu konuda somut adımların atılması önemli. Bunun için özel olarak bir yasa yapmaya gerek yok. Mevcut olan anayasa uygulanması halinde zaten bütün bunlar hayata geçirilebilir. Bu konular da elbette.
Bu konularda elbette kendi aramızda konuşulacaktır diyor. Ayrıca biliyorsunuz ABD ve İran'da Umman'da ilk böyle müzakere masasını kurdu. Ama bir taraftan böyle İran'ın bak yapma hani bizi tehdit ederek masaya oturtmaya çalışma ifadelerine rağmen Trump tehditlerine de devam ediyor. Çıldırmışçasına aslında her konuda açıklamalar yapıyor Trump. Ve bu kez daha görüşmeler yeni başlamışken İran bizi oyalıyor dedi Donald Trump yapmış olduğu açıklamada. İran nükleer silahtan vazgeçmek zorunda. Eğer çok sert bir şey yapmamız gerekirse yapacağız. İran'ın nükleer tesislerine saldırıyı da kapsıyor bu ifadem diyor. Yani biz diyor İran'ın nükleer tesislerine bile saldırabiliriz. Yani tehditlerine de bir taraftan Trump devam ediyor. Bizlere destek olmak ve yeni gelişmelerden de haberdar olmak için beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.